Selam arkadaşlar, Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlere Bonk Bonk tarafında anlaşılmayan bazı noktaları anlatmaya çalışacağım. O halde gelin başlayalım. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Berkay. Bonkbot e, para yatırma, para çekme gibi şeyleri göstermeye çalışacağım. Zaten hali hazırda detaylı videosu YouTube kanalımızda var. İsteyen sağ üstten kartlara gidip izleyebilir ya da kripto YouTube'a Kripto Kurdu Bonkbot yazıp videoya ulaşabilirsiniz. Bunun için size göstereyim. Kripto Kurdu Bonkbot yazınca zaten otomatik aramalarda çıkıyor ve şu an ikinci sırada gözüküyor. Ben de buraya giriyoruz.
Bye all.
Burada zaten detaylı videosu halihazırda var ve ben buradan altlardaki linklere inip direkt Bonkbot'un burada bir linki mevcut. Bu linki sizlerle tekrar bu videonun altında paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Buraya basıyorum ve beni Telegram'a yönlendiriyor ve Telegram'a giriş yapıyor ve burada başlat butonuna basıyoruz ve başlata basar basmaz bize burada yeni bir cüzdan açıyor arkadaşlar. Bu bizim şu an cüzdan adresimiz. Buradan cüzdan adresimizi kopyalayıp buraya Solana atabiliriz. Veya burada wallet kısmına basarsak burada private key'imizi dışarıya alabiliriz. Veya buradan withdraw all sol diyerek bütün Solana'larımızı dışarı çıkartabiliriz bu cüzdan içerisinden. Lakin ilk önce gelin buraya bir ilk önce bir para atalım, Solana atalım. Size bunu canlı canlı göstermiş olayım. Tekrar home'a geçiyorum. Bana burada oluşturmuş olduğu cüzdan adresini kopyalıyorum ve Phantom üstüne geliyorum. Burada send diyorum. Solana'yı seçiyorum. Gönderilecek kopyaladığım adresi buraya yazıyorum. Buraya istediğiniz tutarda Solana'yı yollayabilirsiniz. Ben sıfır bir Solana yolluyorum. Şu an göstermek amaçlı send diyorum ve gönderiyorum. Şu an işlemin tamamlandı. Tekrar Telegram kısmına geldiğim zaman burada refresh'e bastığımda you current have a balance sıfır bir sol diyor. Şu an sıfır bir Solana benim cüzdanıma gelmiş bulunmakta. Burada eğer parayı çekmek isterseniz, para yatırmak bu kadar basit bu arada. Parayı çekmek isterseniz de wallet kısmına basarsınız. Zaten sizin balansınızı burada gösterir. With all sol derseniz burada diyor ki reply with a destination address diyor. Yani hangi cüzdana çekim yapacaksınız diyor. Buradan ben cüzdan adresimin şeyini kopyaladım, yapıştırdım ve Enter'a bastım. Şu an transaction send T X I D'sini yolladı ve confirmed verdi. Şu an cüzdandaki Bonkbot'taki cüzdanın içerisindeki bütün Solana'yı benim şu an Phantom cüzdanıma geri çekmiş oldu. Kontrol ediyorum ve gelmiş. Buradaki cüzdanımı kontrol edeceğim. Tekrar wallet'a girdim ve şu an balans sıfır. Eğer bu çok karışık geliyorsa size şurada Export Private Key diye bir kısım var. Buna basarsanız size bu cüzdanın private key'ini verir. Burada account Ekleme kısmından Add Connect dersiniz, Import Private Key dersiniz. Dersiniz buraya bonkbot. Buraya da private key'inizi yapıştırırsınız ve cüzdanınızı Phantom Wallet üstünde kullanıma hazır hale getirmiş olabilirsiniz. Burayı da importladıktan sonra hatta gelin göstereyim size. Export dedim. Confirm dedim. Bu arada bu cüzdan sıfır cüzdan. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Zaten bu cüzdanı da kullanmam. Size göstermek amaçlı yapıyorum. Bana vermiş olduğu private key'i buraya importladım. Ve şu an halihazırda bonkbot adı altında bir cüzdanımı buraya importlamış oldum. Tekrar bir para atmak istiyorum. Bu sefer buradaki adresimi kopyaladım, import ettim, send dedim ve zaten kopyaladığım adres Bonkbot'taki adresle kontrol ediyorum. Aynı adres, siz de checkleyebilirsiniz. K D H, K D H aynı cüzdan. Ben tekrar sıfır nokta sıfır bir Solana buraya yolluyorum. Gönderim tamamlandı. Cüzdan Telegram üstündeki cüzdan üstünde şu an kontrol edeceğim. Tekrar bakıyorum ve şu an sıfır nokta sıfır bir Solana'nın geldiğini Telegram üstündeki cüzdanımın içinde görebiliyorum. Zaten wallet kısmına girdiğim zaman da görebiliyorum. Tekrar Phantom üstünden Bonkbot'a bastığım zaman da görebiliyorum. Eğer siz Telegram üstünden çekmek istemiyorsanız import edersiniz cüzdanınızı ama dikkat edin, bu cüzdanınızı import ettiğiniz cüzdanınızı başka yerlerde kullanmayın. Farklı senaryolarla karşılaşmayın arkadaşlar. Sadece Telegram üstünde alım satım yapabilirsiniz. Ben sadece cüzdan içerisindeki bakiyenizi nasıl çekebileceğinizi ekstra olarak gösteriyorum. Send diyorum. İlk kopyaladığım cüzdan adresime, pardon, Solana'yı seçtim. Cüzdan adresimi yazdım. Max dedim. Next dedim. Send dedim. Ve şu an Bonkbot'taki cüzdanımdan ana cüzdanıma tekrar parayı çekmiş oldum. Videomuz şu an bu kadar. Dediğimiz gibi zaten halihazırda detaylı videosu YouTube kanalımızda mevcut. Bu videoyu da izleyip daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. O halde videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube ve Twitter kanalımıza abone olmadıysanız da olmayı, yorumunuz vardı, varsa da muhakkak yapmayı asla unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.